Var var, şimdi Tuna'ya söylerim getirir. İçim bir tuhaf oluyor. Demek karnı da aç. Yemek yiyecek parası bile mi yok bu adamın? Aceleyle telefonun tuşuna basıp Tuna'ya çay ve kurabiye getirmesini söylüyorum. O da yavaşça masanın hemen karşısındaki koltuğa çöker gibi oturuyor. Biraz sonra Tuna elinde tepsiyle içeri giriyor. Bir kupa dolusu çay, bir tabak dolusu da soğuk sandviç ve kurabiye getirmiş. Tepsidekileri Kenan Bey e hafifçe gülümseyerek sehpanın üzerine özenle yerleştiriyor. Son olarak birkaç tane kağıt peçete bırakıyor önüne. Teşekkür etmeyi hiç ihmal etmeyen Kenan Bey, bugün onu bile yapacak halde değil. Tuna, afiyet olsun diyerek odadan çıkıyor. Kenan Bey bir yandan bir şeyler yerken, bir yandan da anlatmaya devam ediyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ne olur bir yol gösterin Gülseren Hanım. Polise haber verdiniz mi? Verdim. Artık kaybedecek bir şeyim kalmadığı için eve gelip de durumu öğrenince hemen polise gittim. Buluruz merak etmeyin, diyor polisler ama ne zaman bulacakları belli değil. Hem bulsalar bile o güzelim eşyalar kim bilir ne hale geldi. Zaten artık benden çıktı hepsi. Bu sefer de bankalar el koyacak. Sizin anlayacağınız yatacak yatağım, giyecek çamaşırım bile yok artık. Battım, mahvoldum ben. Cebimde beş kuruşum yok. Yemek yiyecek param bile kalmadı. Size de epeydir ödeme yapamıyorum. Ne olur bir süre daha idare edin beni. Borçlarına sadık biriyimdir. Bunları tek tek defterime kaydediyorum. Sadece size değil, arkadaşlarıma da borçlandım. Bir gün bunları mutlaka ödeyeceğim. Ben nasıl bu hale geldim? Böyle bir şey nasıl olur? Bazen acaba rüya mı görüyorum diyorum kendi kendime. Bu bir kabus diyorum. Şimdi uyanacağım ve eski hayatımın içinde bulacağım kendimi ama bir türlü bitmiyor bu kabus ve ben uyanamıyorum. Birkaç yıl önce trilyonlarım vardı benim. Şimdi. İnsan nasıl bu kadar hızlı düşer? Buna ben de inanamıyorum. Kenan tabaktakileri aceleyle bitirdikten sonra konuşmaya devam ediyor. İş adamıyım. İş adamı dediğin zaten hep diken üzerindedir. Herkesin bir gün işi gücü bozulabilir. Arkadaşlarını kaç kere köşeden döndü. İflas edenler oldu ama hiçbiri benim durumuma düşmedi. Bir süre zorlandılar ama sonra toparlandı hepsi.
Lüksten biraz uzak durdular. Bir süre moralleri bozuldu. O kadar. Ama benimki başka türlü. Hiçbir şey düzelmiyor. Düzelmediği gibi giderek daha çok batıyorum. Ben ne aptalmışım. İnsan hiç mi geleceği düşünmez? Hiç mi kendini garantiye almaz? Nasıl bu kadar saf olabilir? Göz göre göre mahvetmişim kendimi. Boğazıma kadar battım. Etrafımda kimse kalmadı. Herkes terk etti beni. İşte yapayalnız kaldım. En korktuğum şeydi yalnız kalmak. Ama ben biliyorum. Hep o Fadi sürtüğü yüzünden bu hallere düştüm. Yattı kalktı, beddua etti bana. Al işte, sürünüyorum. Artık bir yerlerine kına yaksın. Kenan Bey, çağlayan gibi içindekileri boşaltıyor. Söyleyecek ne çok şeyi varmış. İlk geldiği günden beri hep öfke kusuyor. Hayatta kızmadığı hiç kimse yok. Ama Fadi'nin yeri her zaman başka. O hep baş köşede. Belki Handan da beddua etmiştir. Yüzüme söylemedi ama arkamdan o da etmiştir. Keşke ben de etseydim. Şimdi sadece ben değil, onlar da sürünüyor olurdu. Acı acı gülüyorum bu sözlere. Bedduadan dolayı süründüğünü düşünüyor hala. Kendi payını yine hiç hesaba katmıyor. Kenan Bey gerçekten perişan. Yıllardır tanıyorum onu. Sanki hayatımın bir parçası haline geldi. Yaşadığı bunca acıya tanıklık ettim. Günahlarının bedelini ödetiyor kendine. Ben de uyandıramadım onu. Bu duruma hem üzülüyor hem de sık sık kendimi sorguluyorum. O ise anlatmaya devam ediyor. Annem ölmeseydi başıma bunlar gelmezdi. Hiç olmazsa bana dua eder. Bu kadınların beddualarından korurdu beni. Bunlara daha ne kadar dayanabilirim ki? Ölür giderim. Çok korkuyorum ölmekten. Sizce de hemen ölür müyüm? Yapmayın Kenan Bey. Ölüm nereden geldi aklınıza? Sapasağlamsınız. Dindar biri de değilim ben. Hayatımda ne namaz kıldım, ne oruç tuttum. Keşke biraz olsun bunları yapsaymış mı? İşin kötüsü ölünce de cehenneme giderim. Tanrı da kızgın bana. Söyleyin, kızgın değil mi? Öfke ve suçluluk duyguları nasıl da sık sık yer değiştiriyor. Kızgın olan o değil, sizsiniz. Yok yok, biliyorum o da kızgın bana. Öyle olmasa beni bu kadar cezalandırır mıydı? Siz de görüyorsunuz, başıma gelmeyen kalmadı. Şu Semra denen kadın bile koca Ankara'da beni buluyor. Onunla karşılaşmasaydım, şöyle böyle idare edip gidiyordum. Hiç olmazsa başımı sokacak bir evim, yatacak bir yatağım, üzerime giyecek bir şeylerim vardı. Şimdi hepsi gitti.
Kenan Bey, önce biraz sakinleşin. Sonra da şu sizin Tanrı'yla aranızdaki meseleyi konuşalım. Diyelim ki kızgın ama siz de yıllardır ıstırap içindesiniz. Çok acı çektiniz. Sizi hala affetmedi mi? Yok yok, affetmez o. Zaten kul hakkı diye bir şey varmış. Tanrı kul hakkımı affedemezmiş. Kendinizi affettirebilmek için bir şeyler yapmayı hiç denemediğinizin farkında mısınız? Öfkeli gözlerle bakıyor bana. Yanlış yapıyorum. Acaba ondan ben bile ümidi kesmeli miyim? Siz bile artık anlamıyorsunuz beni. Ne yapabilirim ki? Ortada kaldım diyorum size. Tamam Kenan Bey, anladım. Önce sağlığınızı düşünelim. Artık düzelmem ben. Düzelmem. Ama yine de bir tek siz kaldınız beni terk etmeyen. Ne olur yanımda olmaya devam edin. Bir de bana siz yüz çevirmeyin. Size olan borçlarımı ödeyeceğim. Yeter ki vazgeçmeyin benden. Onlar önemli değil Kenan Bey. Yeter ki siz bir an önce düzelin. Bütün bu olanlardan sonra kim olsa perişan olur. Biraz toparlanırsanız eminim bir çaresini bulacaksınız. Toparlanmanın da tek yolu kendinize bu kadar kızmamak. Ne olur bu ara kendinizle uğraşmayın. Zaten yeteri kadar üzüldünüz. Şimdi buradan çıkınca nereye gideceğim ben? Siz de başınızdan savuyorsunuz. Kimse dinlemiyor beni. Size para ödeyemediğim için mi beni hemen çıkarmak istiyorsunuz? Neler söylüyorsunuz Kenan Bey? Burada istediğiniz kadar oturabilirsiniz. Bekleyen hastalar ne olacak? Eskiden onları düşünmek aklınıza gelmezdi. Özür dilerim, özür dilerim. Size de çok haksızlık ettim değil mi? Hayır, öyle bir şey demedim ben. Bugün özel bir gün. Zor durumdasınız ve eski bir dost olarak ben de size yardımcı olmaya çalışıyorum. İşte şimdi de sizi kızdırdım. Bundan sonra bir daha kabul etmezsiniz beni. Bu odadan çıktım mı bir daha giremem. Biliyorum. Ne olur böyle yapmayın. Tam bir panik içinde. Karşılıklı konuşmanın bile imkanı kalmamış. Dişlerinden başlamak üzere bütün vücudu titriyor. Ne yapacağımı ben de şaşırdım. Yardım etmek istiyorum ama nasıl? En iyisi susmak. Onun biraz sakinleşmesini beklemek. Biraz daha kalayım bu odada. Biraz daha konuşalım sizinle. Birileriyle konuşmaya çok ihtiyacım var. Ne olur yalvarıyorum size. Arkanıza yaslanıp rahat rahat oturun Kenan Bey. Sizi dinliyorum ben.
Arkama mı yaslanayım? Sıkıntıdan yerimde bile oturamıyorum ben. Arkama nasıl yaslanayım? Nasıl isterseniz öyle oturun. Siz hiç bu kadar yumuşak davranmazdınız bana. Şimdi de bana deli muamelesi yapıyorsunuz. Hayır, biraz rahatlayın istiyorum. Çok sıkıntıda olduğunuzun farkındayım. Bakın, burası sizin en rahat ettiğiniz yer. Şimdi neden her söylediğime bir kulp takıyorsunuz? Ben sizin bu sıkıntıdan bir an önce kurtulmanızı istiyorum. Hem ben yıllardır sizin doktorunuz değil miyim? Öylesiniz. Ama bırakmayın beni. Neden bırakayım? Alacağınız ilaçların hepsi var bende. Şimdi bunları elinize vereceğim. Siz de çok dükeyli alacağınıza söz vereceksiniz ama. Bunlar sıkıntımı geçirir mi? Geçirecek. Bundan önce nasıl geçirdiyse yine geçirecek. Biliyorum, sizi de üzüyorum. Salon dolu. Hastalar benim bir an önce dışarı çıkmamı bekliyor. Üstelik sıralarını bana verdiler ama çıkamıyorum işte. Tamam, acele etmeyin. Biraz daha oturun. Şimdi artık çok yavaş hareket ediyorum. İlaçları Kenan'ın eline verirken hiç acele etmiyorum. Keşke daha fazlasını yapabilsem. Tariflerini yazdınız mı? Yazıyorum. Tekrar gelebilecek miyim size? Tabii, her zaman bekliyorum. Ama gelmeden önce Tuna'dan bir randevu alırsanız sevinirim. Daha rahat, daha uzun konuşuruz o zaman. Tuna bana randevu verir mi? Tabii verir. İyi, artık gideyim bari. Bir şey unutmadım değil mi? Bir yandan ıh ıh diye inlerken telaşlı gözlerle etrafına bakıyor. Tanrım, onu affet, diyorum içimden. Evsiz barksız, üstelik beş parasız ortada kalınca eski şoförü İsmail'in yanına sığınmıştı Kenan. İsmail çocuklarıyla birlikte üç odalı, mütevazı bir apartman dairesinde oturuyordu. Karşısında perişan bir halde eski patronunu görünce önce çok şaşırmış, sonra da mecburen onu evine buyur etmişti. Odanın birini boşaltıp patrona vermişlerdi. Patron eski patron değildi. Yanında köpeği bağlaşan oturamazdı. Sürekli inliyor, hep bir şeylerden şikayet ediyor, konuşurken ağzında eveleyip gevelediği için söyledikleri zaten pek anlaşılmıyordu. Bir de ağaç kakan gibi dişlerinden çıkan tuhaf sesler vardı. İşte en çok da buna tahammül edemiyorlardı. Hem onlar kendi yağında kavrulan bir aileydi. Çocuklar gerçi büyümüşlerdi ama biri okuyor, biri de yakın bir dükkanda çıraklık yapıyordu.
Karısı haftada üç gün evlere temizliğe gidiyor, kendi de köşedeki taksi durağında devamlı olmasa bile sık sık özellikle akşamları işe çıkıyordu. Kendilerine bakmaktan acizken bir de bu adamla daha ne kadar uğraşacaklardı? Tabii olacağı buydu. Sen yıllardır ye, iç, karı kız peşinde koş, işine gücüne bakma. Sonra da para suyunu çekince gidecek başka yer yokmuş gibi şoförünün evine sığın. Nerede görülmüştü böyle bir şey? Bir de benden akıllısı yok havaları atardı. Birkaç kere Kenan Bey'e bir şeyler söyleyecek olmuş, adam hemen susturmuştu onu. Halbuki şoför deyip küçümsemese belki de bu hallere düşmezdi. Sonunda Allah'ı da kızdırmıştı. İsmail'in karısı Emine de çok şikayetçiydi bu durumdan. Hadi üç beş gün neyse ama bu gidişle bu adam ömrünün sonuna kadar bu evden gitmeyecekti. Ne mecburiyetleri vardı ona bakmaya. Zamanında çok para vermiş. Onun sayesinde bugünlere gelmişlerdi. Ama kocası da paranın karşılığında çok çalışmıştı. Bazen sabahlara kadar eve barka gelmez, patron çağırdı diye gider, o keyif yaparken İsmail de sokaklarda onu beklerdi. Hem bu adam eskiden böyle miydi? Bir bakan bir daha bakıyordu. Gerçi o zaman patronu uzaktan görmek bile hadiseydi. İsmail akşamdan geldiğinde onu uzun uzun anlattıkça doğal olarak hepsi de merak ediyordu bu adamı. Sonunda karısının ısrarlarına dayanamamış, İsmail bir akşam üzeri karısının kulübe gelmesine izin vermişti. Görür görmez çarpılmıştı adama. Meğer kocası az bile söylüyormuş. Artistlere taş çıkartıyordu adam ama havasından yanına yaklaşılmıyordu. Madem bu eve gelecek, o zaman gelseydi ya. Misler gibi bakar, kimseye muhtaç etmez. Gitmek istese de göndermezdi. Ancak şimdi adamın yüzünü görünce cinler tepesine çıkıyor, midesinden yukarı doğru bir bulantı geliyor, kusmamak için kendini zor tutuyordu. Üstelik her şeye o pis elleriyle dokunuyordu. Çocukların da sabrı kalmamış, onun dokunduğu şeyleri kimse yemez olmuştu. İşe gitmediği günler bu herifle evde yalnız kalıyorlardı. O zaman yan yan bakıyordu ona. Pis ağaç kakan, kendini hala bir şey sanıyordu. Hiç mi aynaya bakmıyor, gak guk diye çenesinin titrediğini, ağaç kakan gibi dişlerini tangırdattığını bilmiyor muydu? Madem bakacaktı, kulübe geldiği gün ondan bir selamı bile neden esirgemişti? Buzdolabına kilit yaptırmışlar, evden çıkarken kilitliyorlardı.
Onlarla beraber sofrada ne gerekiyorsa yiyordu zaten. Bu işe çok bozulmuştu patron ama beğenmiyorsa çeker giderdi. Onu burada zorla tutmuyorlardı. Büyük kız kaç kere adamı kovmaktan beter etmişti ama onda gururun zerresi kalmamıştı. Sonunda oğlan bile adamı azarlamaya başlamıştı. Allah'ın acımadığına onlar mı acıyacaktı? Cenabı Allah şimdi yaptıklarının hesabını soruyor. İşte böyle süründürüyordu adamı. İsmail daha iyi biliyordu ama galiba o kızın ahi tutmuştu. Fadi miydi neydi? O kız işte. Daha öğrenciyken almıştı kızı koynuna. Gerçi kız da meyilli olmasa böyle olmazdı. Ama yine de o kadar sene hiç acımadan kullanmıştı garibi. Kullanmış da ne olmuştu? Şimdi kız İstanbullarda fink atıyordu. Aslında İsmail de çok kızıyordu. Ama Allah korkusundan idare ediyordu. Zaten herifin yüzünü ne de olsa onlar kadar görmüyordu kocası. İşim var deyip çekip gidiyordu. Şeytanlar, sen de bir gün hepsini bırak git görsünler günlerini diyordu. Ama korkuyordu İsmail'den. Adam zaten sinirliydi. Öfkesini ondan çıkarabilirdi. Artık eve eş dost da gelmiyordu. İlk günler adamı görmek için akın akın gelmişti insanlar. Ama sonra ayaklarını çekmişlerdi. Zaten eve bir gelen olsa, adam hemen karşısına geçip başlıyordu anlatmaya. Anlattığı dinlense bari. Ihlamaktan, titremekten ne dediği de anlaşılmıyordu. İsmail'in içtiği yetmiyormuş gibi. Bir de bu herif akşama kadar sigara içip evi dumana boğuyordu. İçki bulsa, onu da utanmadan zıkkımlanacaktı ama Allah'tan evde içki olmuyordu. İç iç sen o sigaraları. Daha çok iç ki. Bir an önce geber de biz de kurtulalım sen de. Son yıllarda Kenan Bey eskisi kadar sık gelmiyor muayenehaneme. O gelmese de benim aklım sık sık ona gidiyor. Onu hem merak ediyor hem de onun için endişeleniyorum. Artık onu haptın ağır darbelerini yemiş eski bir dostum, arkadaşım gibi görüyorum. Başına öylesine kötü şeyler geldi. Öyle çok acı çekti ki, seyrek de olsa buraya geldiğinde onun acılarını biraz olsun hafifletebilmek, bir an olsun huzur duymasını sağlamak için elimden geleni yapıyorum. Nasıl da tepetaklak olabiliyor insanın hayatı? Ya da insan nasıl göz göre göre tepetaklak olmayı göze alabiliyor ve bunu fark edemiyor?
Bir tiyatro oyununu seyreder gibi hissediyorum kendimi. Oyun gözlerimin önünde oynanıyor ve bana da sadece seyretmek düşüyor. Dünyanın sunduğu güzelliklere bir teşekkür bile etmeyenin sonradan isyan etmeye hakkı var mı acaba? İşte yine karşımda oturuyor Kenan Bey. Bu adam bana yıllar önce gelen haşmetli, başı dik, insanlara biraz yukarıdan bakan, şık, bakımlı, mis gibi parfüm kokan, bütün kadınları haremi gibi gören Kenan Bey değil. Ürkek, korkak, üstü başı dökülen, san benizli, eli ayağı titreyen, dişleri sürekli birbirine vuran, yaşlı, zavallı bir adam. Belli ki buraya gelirken tıraş olmuş, yüzü yara bere içinde. Kesmiş her yerini. Biliyorum ki kamı aç. Zaten Tuna onu görür görmez, yakındaki pastaneyi arayıp bol bol pasta, börek, çörek getirtiyor. Tuna da bu konuda en az benim kadar üzgün. Kocaman bir kupayla çay getiriyor ona. Bol bol da peçete. Sanki önündekileri birileri ah verecekmiş gibi hırsla yiyor hepsini. Yiyecekler bitince hemen başlıyor anlatmaya. Hiç sözünü kesmeden sessizce dinliyorum onu. İsmail'in karısı aldığım maaşı hemen alıyor elimden. Bir de utanmadan buzdolabına kilit vuruyorlar. Akşam onlar gelene kadar aç susuz bekliyorum. Herkes gelince sofra kuruluyor ama dişlerim takırdadığı için beni sofraya oturtmuyorlar. Bir tepsinin içine bir şeyler koyup veriyorlar elime. Televizyon seyretmem. Ortalıkta dolaşmam. Hatta sigara içmem bile yasak. Onlar böyle yaptıkça ben iyice daralıyorum. Hemen koşup camı açıyorum. O zaman bile kızıyorlar. Yakıt parasını sen mi veriyorsun diyorlar. Konuşurken gözlerinden yağmur gibi iniyor yaşlar. Eskiden de arada bir gözleri dolardı. Ama sanki o ağlamalarda teatral bir eda vardı. Amacı ağlamak değil de beni etkilemekmiş gibi gelirdi bana. Şimdi gerçekten ağlıyor. Ölsem herkes sevinecek. Çabucak da unutacaklar beni. Unutulmak istemiyorum ben. Kurt kocayınca köpeklerin maskarası oluyor işte böyle. Sanki ses tonu bile değişmiş. O kaim, gür ses gitmiş yerine cılız, çatallı, ürkek bir ses gelmiş.
Hep eski günlerin hayaliyle yaşıyorum. Sanki aniden bir mucize olacak ve ben yine o güzel günlere geri dönecekmişim gibi geliyor. Ama ben yine de onlar kadar merhametsiz değilim. İsmail'i yine alırım yanıma. Beni bugünlerde hiç arayıp sormayan arkadaşlarıma da sıra gelecek. Yine giyinip kuşanacak, yine basacağım kahkahayı. İşte o zaman hasetlerinden çatır çatır çatlayacaklar. Kadınların biri gelip biri gidecek. Onlara da hasetlerinden çatır çatır çatlamak kalacak. Tıpkı küçük bir çocuğun beyni ve ruhu var karşımda. Kendinden hiç umudu kalmamış bu adamın. Mücadele etmek, savaşmak, bir şeyleri değiştirmek gibi düşünceleri hiç yok. Hayata teslim olmuş birinin ruh hali bu. Teselliyi bu hayallerde buluyor. Aslında bunlar hayal değil, daha önce yaşadığı şeyler. Zaten onlar yüzünden bu hallere düşmedi mi? Hep aynı motifleri tekrar ederek kaderin elinden kurtulamayacağını ne zaman anlayacak acaba? Buraya gelirken banyodaki bir yanı kırık aynada baktım kendime. Ne kadar değişmişim ama yine de bozmadım moralimi. Bir gün her şey düzelirse ben de değişirim. Yine eskisi gibi yakışıklı biri olurum. Bunlar hep moral bozukluğundan. Galiba biraz da bakımsızlıktan. O evde yarı aç, yarı tok yaşıyorum. Bu daha böyle ne kadar devam edecek? İsmail yakında onu kapının önüne koyarsa ne yapacak? Nereye gidecek bu adam? Aslında devlete ait huzur evleri var. Bunu neden hiç düşünmüyor acaba? Kenan Bey, o evde daha ne kadar kalacaksınız? Keşke sizin için bir huzur evi bulsak. Orada daha rahat edersiniz. Hiç beklemediğim bir öfke yayılıyor yüzüne. Huzurevi sözü onu çok kızdırıyor. Orada kalmayı biraz daha aşağılara düşmek olarak algılıyor. Umutlarım, hayallerim var benim. Bunlardan asla vazgeçmeyeceğim. Bakalım o zaman siz ne yapacaksınız? Böyle diyerek ayağa kalkıyor. Kızgın da olsa gözleri dolu dolu. Bu yaşlar acaba umudun mu yoksa umutsuzluğun mu habercisi? Hayat hızla akıp gidiyor. Çocuklarım büyüyor. Yağmur üniversiteyi bitirdi. Büyük bir kurumun sınavlarını kazanıp İstanbul'a gitti. Onu öyle çok özlüyorum ki odasına her girdiğimde gözlerim doluyor. Haşan bu yıl liseden mezun olacak. Aslında baştan hiç ümidim yoktu ondan ama bizi çok şaşırttı. Her yıl ders başarısı biraz daha arttı. Aynı sürprizi üniversite giriş sınavlarında da yapar mı acaba diye düşünüp duruyoruz. Bu ara Aydın'ın sağlık sorunları var.
otuz dokuz yaşından beri kalp damarları sürekli sorun çıkarıyor. Babası da çok genç yaşta kalp krizinden vefat etmiş. Bunları düşündükçe moralim çok bozuluyor. Yağmur gitti ama aklı hep bizde. En çok da babasında. Kız çocukları babalarına çok düşkün oluyorlar. Aydın da öyle. Hasan'ı da sever ama Yağmur'un yeri başka. Sık sık İstanbul'a Yağmur'u görmeye gidiyoruz. Önceleri özgür olmak, kendine ait bir düzen kurmak çok hoşuna gitmişti. Ama birkaç ay sonra zorlanmaya başladı. Ankara dururken ne işi var kızımın İstanbul'larda? Ama ona bunları pek fazla söyleyemiyorum. Artık kendi kararlarını alacak yaşa geldi. yirmi yaşında üniversite mezunu olarak sanırım bir rekor kırdı. Muayenehanemde bıkmadan, usanmadan çalışmaya devam ediyorum. Bu dünyaya çalışmaya gelmiş biri gibi hissediyorum kendimi. Sonunda çalışmanın, insanlara bir şeyler verebilmenin müptelası oldum adeta. Çocuklar küçükken olabildiği kadar erken çıkmak için uğraşırdım. Ama şimdi pek öyle yapmıyorum. Saat sekizden önce işim bitmiyor. Bazen dokuzu, hatta onu buluyor eve gidişim. Aydın bu durumdan hiç memnun değil. Haklı aslında. Böyle yapmamalıyım. Her sabah masama oturduğumda Tuna'ya sıkı sıkı tembih ediyorum. Akşam en geç yedide işim bitsin. Randevuları buna göre ayarla diyorum ama ne oluyor bilmem. Bir türlü zamanında çıkamıyorum. Bugün günlerden çarşamba. Yani haftanın tam ortası. Neden bilmem. Ben çarşamba günlerini çok severim. Sabah erkenden yürüyerek geldim. Zaten muayenehaneme arabayla geleni yorum. Bu yakınlarda park yeri yok. Akşamlan da eve taksiyle giderim. Taksi durağındaki şoförlerle ahbap olduk. Renim çıktığını saatlerde bizim sokakta kimse kalmaz. Oysa bütün sokak doktor doludur. Selanik Caddesi'ndeki doktorlardan bir değil, iki üniversite hastanesi açabilirsiniz. Ama onların işi en geç yedide biter ve evlerine zamanında giderler. Öğleden sonra saat üç gibi Tuna yine heyecanla giriyor odama. Ayol şimdi içeri girecek olan hasta kim, biliyor musunuz? Randevu defterine bakıyorum. Handan Çiftçi adlı birinin adı var. Düşünüyorum, çıkaramıyorum.